Yüzyıllardır böyle başladı yaşam Türkiye'nin güneyindeki Burdur'da. Ama bu güzelliği kaç nesil daha görebilecek belli değil. Çünkü ortaya yavaş yavaş başka bir tablo çıkıyor. Burdur Gölü Türkiye'nin yedinci büyük gölü. Daha doğrusu gölüydü. Şu an sıralaması belli değil. Çünkü son otuz beş yılda üçte birinden fazlası kurudu. Tehlike ciddi. Yeni politikalar acil şekilde ortaya konmazsa göl adeta boş bir su tası olacak. Somut kanıt uydu resimleri. otuz beş yılda gelinen nokta bu. Süreç aynı şekilde giderse uydular on yıl sonra bu, otuz yıl sonra ise bu fotoğrafı çekebilecek. Yani Burdur Gölü etrafındaki Acıgöl, Akgöl ve Yarışlı'nın kaderini paylaşacak. Göle ilk ciddi darbe etrafına yapılan baraj ve göletlerle vuruldu. Buralarda tutulan su geride boş akarsu yatakları bıraktı. Bu kuruyan damarlar adeta yaşanacakların uyarısı gibi. Ama asıl darbeyi yer altından yiyor Burdur Gölü. Bölgede tarım ağırlıklı olarak salma sulama şeklinde yapılıyor. Kuyular açılıyor ve su tarlaya sınırsızca boşaltılıyor. Kuyular kurudukça derine iniliyor. Birkaç yıl önce on on beş metredeki borular şu anda yüz altmış metrede su topluyor.
Bir kazana suyu doldursan, kenarına iğne kadar del, delsen oradan su işerin, bu kazan boşalır gider. Bu göl de aynı konumda. Çünkü bu sondajlar bu suyu çekiyor, gölün suyunu.
Çözüm damla sulamada. Bölgede bu anlamda yoğun kampanyalar var.
Damlama sulamada da ne kadar az su tüketildiğini ve e, suların yer altından e, nakledildiğinde buharlaşmanın ne kadar az olduğunu ve ne kadar çok daha fazla e, para tasarruf ettiklerini, daha az su tükettiklerini, bunların hepsini biz insanlara anlatıyoruz.
Türk hükümeti teşvik veriyor ama muhtar Büyük maliyete dikkat çekiyor.
Göl havzasında e, şey olan sondajlar şeyinde bunun damlama ve yağmurlamaya bir an önce geçilmesi gerekir. Yani bu göl kurtul, kurtulacaksa, eğer kurtulmayacaksa bu şekilde devam edecek.
Son yıllarda iki büyük darbe daha vuruldu göle. İlki büyükbaş hayvancılık teşvikleri.
Büyükbaş hayvancılık o kadar hızlı ilerledi ki e, son yıllarda Isparta ve Burdur'da, yani Burdur Gölü Havzası'nda e, kullanılan su miktarı e, neredeyse iki katına çıktı. Çünkü büyükbaş hayvancılık iki katına çıktı. Artık sadece tarlası olan köyler hayvancılık yapmıyor. Burdur Gölü Havzası'nda çevredeki e, ucuz kredilerden yararlanmak isteyen herkes hayvancılığa soyundu.
Suyu bu boyutta tüketen hayvanlar değil. Bu hayvanlar için gerekli yem bitkileri. Bunlar su ihtiyacı büyük bitkiler. Bu etki o kadar hissedilir ki Türk devleti alternatif ürünlerin teşviki için hemen kolları sıvamak zorunda kaldı.
Daha az su tüketen, örneğin Lenox eğitim, ekimlerine biz ağırlık veriyoruz. Onunla ilgili deneme ekimleri yaptık. Vatandaşlara gösterdik.
Aktivistlerse büyükbaş hayvancılık yerine küçükbaş hayvancılık ve gül gibi geleneksel ürünlerin desteklenmesinin daha doğru olduğunu düşünüyor. Çok da haksız değiller. Göl kenarındaki gül bahçeleri hem görsel bir şölen hem de akciğerler için bir bayram anı. Bu güller esansı çıkarılmak üzere toplanıyor. Ali Yıldırım normalde gülün kazancının hayvancılıktan daha iyi olduğunu söylüyor. Ama teşvikler durumu tersine çevirmiş. Gül tarlaları da giderek mısır ve yoncaya dönüşmüş. Yıldırım bir diğer konuyu da dile getiriyor. Mermer ocaklarını.
Dağları erittiler. E, yeşillik kaldı, ne bir şey kaldı. Benim torunum Ali. Bu Ali de göremeyecek bu yeşilliği.
Burdur Gölü civarı mermer açısından zengin. Son birkaç yılda birbiri ardına açılan ocaklar bölge ekonomisine önemli ölçüde hareketlilik sağladı. Binlerce kişi bugün buradan ekmek yiyor ama ormanları ve ekosistemi de yok ediyor. Yani bugünle gelecek karşı karşıya. Tercihse bugünden yapılıyor.
Yapıyor değil, bu tercihi yapmak zorunda. Yani şu anda e, Burdur için bu bir gelir kaynağı. Fakat bu kazancın yanında e, gelecek nesillerin e, doğa ile ilişkileri bence ipotek altına alınıyor.
Burdur Gölü yakın zamana kadar yüz kırk dört tür su kuşuna ev sahipliği yapıyordu. Bugün bu sayı sadece yirmi dört. Doğal hayattaki etkiyi görmek için aynı zamanda Türkiye'nin ilk vahşi yaşam rehabilitasyon merkezi olan Lisinya'ya gidiyoruz. Burada yüzlerce yırtıcı kuş ve diğer canlılar tedavi ediliyor. Aralarında bölgede pek sık görünmeyen dev kanatlı kara akbaba bile var. Büyük kısmının geliş nedeni zehirlenme. Zehir sadece hayvanları ilgilendiren bir sorun da değil.
Gölün çekilmesiyle birlikte kuş türleri azalıyor. Kuş türlerinin azalması demek arazilerdeki zararların çoğalması demektir. Arazilerdeki zararlar çoğaldığında da insanlar ilaç kullanma ihtiyacı duyuyorlar. Çok yoğun ilaç kullanılıyor. Bu ilaçlar da sadece toprakta kalmıyor. İçme sularımızla karışarak bizim sofralarımıza kadar geliyor.
Bilim adamları ise bu durumun uzun vadeli olmadığı görüşünde.
Burdur Gölü e, yoğun inorganik madde içeren, yani halkın deyişiyle tuzlu ve çorak bir göl. Bu tuz ilk başta ekinlerin, bitkilerin gelişmesini engelleyebilir. Ancak burada görüyorsunuz on beş yirmi yıl önce bu tarla göl altındaydı. Şu anda görmüş olduğumuz buğday tarlası gölün altındaydı. Bir on on beş yıllık süreç içerisinde toprak tuzundan yıkanıyor, organik açıdan zenginleşiyor ve ürün ekimine uygun hale gelebiliyor. Ama bahsedildiği gibi, evet su olursa.
Tabii su olursa, değil mi? Altını çizmek lazım. Su olursa. Sorun tam da bu. Burdur Gölü çekildiği alanlara bile hayat verebiliyor. Son damlasına kadar da verecek. Ama o son damla da yakında tükenecek. Devrim Gürkan, El Cezire, Burdur, Türkiye.